Temel abi merhaba.
Oo, merhaba canım.
Temel abi merhaba.
Merhaba güzelim.
Temel abi dıttırıvıtlar mıntırat mı?
He?
Zıt. <laughs>
Ula ayıptır ula. Mübarek Ramazan günü. Tövbe estağfurullah. İnsan büyüğüne biraz saygılı olur. Zıttırı bırakmış.
Eskiden daha saygılıydı insancıklar. Emi de severlerdi birbirlerini. Her mahallenin zengini bir iftar verirdi Ramazan'da.
Uy, biz mahallenin zengini değilik ama biz de iftar yemeği veriyoruz.
Herkesi mi çağırdınız mı?
Öyle olsa seni de çağırırdık postacı dayı. Bizim konuğumuz iki kişi.
Kim bunlar be kızım?
Biri erkek, biri dişi.
Fadime, Fadime. İyi Ramazanlar diliyorum. Bak sana ne aldım. Ula ne etmişsin saçını? Kendin mi kestin onu?
Ne aldın ula? Çiçekten bıkkınlık geldiydi.
Tatlı yiyelim tatlı konuşalım dedim. Aldım sana kaymaklı baklava.
Üf, afiyetle yesin Fadime.
Tatlı sever misin?
Uf, olmasa şekerim yerim şeker. Lakin şekerim var yiyemem şeker. Yoksam çok severim tatlıyı.
Ne diyeyim?
Şeker hastasıyım değil.
Allah şifalık versin.
Ee, sağ ol.
Sen nasılsın Fadime?
Çok iyiyim, sağlığına duacıyım. <laughs> Ula oyalama beni, akşama iftara misafirlerim var. Gidip yemek edeceğim.
İyi, tatlısı da benden olsun.
Affedersiniz, kuaförü arıyordum. Kuaför Behiye Hanım'ın dükkanını.
De şimdi buradan böyle gidin. Oradan da öyle gidin. Sapın sola, sonra şöyle gidin, oradadır.
Teşekkürler, sağ olun.
<laughs> Hadi.
Ha bu ne yapacakmış beyiyi?
Vardır bir işi, kim bilir.
Ne iş olacak? Behiye erkek berberi midir? Var bunda bir iş ama neyin nesidir?
<laughs> Neyse ben giderim kahveye. Vereyim kahvecinin mektubunu. Hadi kalın sağlıcakla.
Güle güle postacı dayı.
Güle güle. <laughs> Ula Kılçık, sen yine kaldın başıma.
Rabbim göstersin o günü bana.
Çekit yolumdan. Dünya kadar işim var. Yemek yapacağım iftara.
Ha onu diyorum. İftara kimler geliyor?
Deme kimseye. Şoför Ali ile Behiye'yi çağırdım. Sürprik yapacağım. <laughs>
<laughs> Nasıl sürpriz?
Çünkü dargındırlar. Konuşmaylar. Habersiz gelip oraya karşılaşacaklar.
Uy! Madem birbirini sevenleri düşünüyorsun, düşünsene biraz da beni.
Gevezelik etme, çıkıl yolumdan.
Güle güle Fadime, güle güle hayatım. Güle güle istikbaldeki uşaklarımın anası.
Ula Kılçık, götürme beni oraya.
İyi iyi, kal oraya.